Herkese merhaba. Makinamız Zetina ayak basmalı manuel dikiş makinesi. Makinenin dikişini göstereceğim şimdi size nasıl diktiğini. Motorsuz ayak basmalı masalı. Eski tip bir makine. Şimdi şöyle göstereyim. Şurayı gevşetiyorsunuz. Bu boşa çıkıyor. Bakın iğne dönmez burayı gevşetince şu yan tarafı. Bazı kullanıcılar soruyor. Diyor ki benim bura boş dönüyor, makine çalışmıyor diyor. Buraya bastığınız zaman bakın burası boş döner. Çünkü burada volan aynası, volan vidası dediğimiz bir vida var. O olmayınca, bu sıkılmayınca boş döner burası. Bu masura sarmak içindir. Buna basıyorsunuz. Şuraya indiriyorsunuz şöyle. Masuranızı da buraya takıyorsunuz. Hatta takalım bir tane masura. Şöyle. Masuranızı da buraya takıyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. İpi de takıyorsunuz buraya. Sonra şuradan ayarını yapıyorsunuz. Buraya bastığınız zaman ayak basmasıyla gördüğünüz gibi masurayı sarıyor buraya. Daha sonra masurayı çıkarıyorsunuz, yerine takıyorsunuz. Masura sarması bu şekilde. Şimdi dikişine geçelim. İplik takmayı falan göstermiyorum çünkü daha önceki videolarda nasıl iplik takıldığını kara makinelere göstermiştim. Şimdi kumaşı katladık, makinenin altına yerleştirdik. Baskı ayağını indirdik. Burayı sıktık. Güç iğneye geldi. Bir iki kere daldırdık, çıkardık. Daha sonra ayağımızla basmaya başladık. Şu adım ayarı. Şurası. Orası adım ayarı makinenin. Yani dikiş uzunluğunu ayarlıyor. Sonuna kadar çekerseniz de geri geri dikiyor. Sağlamlama dikişi yapmak için. Bastınız diyelim, geri geri dikiyor, ileri dikiyorsunuz tekrar. Öbür tarafa dönelim. Bir de bu tarafa doğru dikelim. Çok seri bir makine. Zaten Zetina markasından da belli yani. Çok seri bir dikişi var. Çok da güzel bir dikişi var. Şöyle göstereyim. Şu dikişin önü. Görüyor olmanız lazım şu an. Gördüğünüz gibi ip atlaması, büzmesi, ip toplaması yok. Şu da dikişin arkası. Bunu da görüyor olmanız lazım. Makine masalı. Ayak basmalı manuel. Alan kişi güzel günlerde kullansın.